Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on dokuz Aralık Cuma, İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mübarek Cumamız hayırlı olsun. Hayırlı cumalar arkadaşlar. İnşallah saatleriniz, keyifleriniz yerindedir. Evet, bugün Cuma ve İzmir ve Bursa yarış programı var. Ee, bayağı zengin bir program günü aslında. Baktığınız zaman meydan Dubai var, Fransa var, Amerika, Dub yok tek bir tane, İrlanda, Avustralya. Yani dünyanın her tarafında bir yarışlar var arkadaşlar. Yani vallahi zengin de olsak <laughs> gücümüz bunlara yeter mi? Vallahi bu bir soru işareti, artık bunun cevabını ben vermeyeyim. Ama güzel yarışlar var. Onu belirtmekte fayda var. En azından yurt dışı yarışları ben e, arada sırada seyrediyorum. Gerçekten çok zevkli oluyor. Eğer izlemeyenler varsa inanın bir seyredin. Aradaki farkı da görün. İngiltere'deki yarışlar yumak haline gidiyor. Yani içerideki at gitti. Ayvayı yedi. İstediği kadar yüz, yüz puanlı at olsun. bir lira beş kuruşa olsun. İçeride kaldı mı eyvah. Ama Amerika, Afrika'da bunlar hep kendi kulvarında gidiyorlar. Yani kulvar değiştirseler bile ceza yiyorlar. Yani yarış bile değişebiliyor. O yüzden en azından seyretmek açısından da e, iştirak edebilirsiniz. E, vallahi ne diyebilirim. Bugün İzmir'de e, altı yedi koşulu bir program var. Yani tek altılı. Aynı şekilde Bursa'da öyle yedi koşulu tek altılı bir program var. Yani artık e, biraz programda at sayıları sanki azalmış gibi gözüküyor ama artık sezona saklanan safkanlar var. Hazırlıklar bayağı hızlı gidiyor çünkü sabahları. Ben bugün altıncı koşuda, yani altılı ganyan beşinci ayakta bir nolu Impossible Castle. Bu safkanın biraz daha diğer rakiplerine oranla ön planda tuttum. Vallahi kazanmayı da sever. Biraz kilo e, faktörü var ama kalitesi de bu safkanlardan biraz daha yukarıda gözüküyor. Bakalım, iyi hazırlıkları var, iyi formu var. Ben bu safkanı sığındım. Bir nolu Impossible Castle'a. Bakalım inşallah bizleri de yanıltmaz diyelim. Tabii konuşmamızı hep İzmir'den yaptık. Bursa'ya da e, yer ayıralım. Aynı şekilde Bursa'da öyle yedi koşulu bir program var. Yani tek altılı program. Allah güzel bir program. Bakalım her şeyin hayırlısı diyelim. E, hava ve pist durumuna bakarsak İzmir'de yağış yok. Perşembe, yani Perşembeye kadar, bu hafta Perşembeye kadar olan kısımda yağış yoktu. Yarın Cuma, yani Cuma, yarış günü için vallahi şu an hava iyi gözüküyor. Bayağı da iyi gözüküyor. Yağar mı? Allah bilmem. Allah'ın işi bu. Ben telefondaki meteoroloji artık güvenmiyorum. Çünkü o ne kadar güneşli dese de <laughs> ben ona güvenmiyorum. Çünkü güneşli dediği yerlerde sağanak yağıyor. O yüzden siz e, bakın yine ya, işi garantiye alın. Belli mi olur? Bakarsınız gece arası bir yağmur gelir. Pistleri çamur eder. E, her şeyi ters etmesin. Hani karambole oyun oynamayın arkadaşlar. Pistlere bakın. Bakın gerçekten e, çok faydası oluyor. En azından e, bilgisayar denilen bir şey var. Telefonlarımız da artık bilgisayar sayılır. Ha, orada geriye dönük yarışlara bakarsınız. Çamurda kimler koşuyor, kimler koşmuyor. Hani ben şu anda çamurdan bahsediyorum ama henüz bir çamur falan yok. Pistler normal. Hava normal. Ama işte her ihtimale karşı da değerlendirmekte fayda var. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.